Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün e, Age of War ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gençler, iki video önce biliyorsunuz ki Easy modunu oynamıştık. Bugün ise normal modunda oynamayı düşünüyorum. Normal modunda e, gençler, rakibin canı bizim e, askerlerin canının aynısı. Easy modda düşüktü. Bizimkilerden düşüktü canları. Normal modda fazla. Normal modda bizim kadar. Hard modda bir, bizden biraz fazla. Insane modda da bizden çılgın çılgın fazla oluyor. Şimdi biz normal modda oynayacağız. Sen inşallah güzel geçecek. Şimdi hemen başlayalım videoya. Evet. Ready dedi. İlk başta ikiliyi oluştur. Bunu bas. Bunu bas. Şunu da ekle. Çok iyi. Gençler, ben bu dinozoru basmam. Basmadan şey yapamıyorum. Çok iyi. Evet. Wow. Vay. Wow. Çok tehlikeli. Rakip çok tehlikeli bir iş yaptı gençler şimdi. Kullandı ama ben kullanmayacağım. Gençler, ben videoyu burada durduruyorum. Birazdan geri dönüyorum gençler. Gençler görüyorsunuz. Ben de bu buradayken o geçti yani. Yani bu normal modda zor. Çok zor gençler ya. Vallahi adam kasmakta sıkıntı çekmeye başladım gençler. Artık daha ne olsun. Abo. Gençler, yenmek zor zor yani. Çok zor geldi bana yani. Böyle de olmaz olsun böyle iş. Böyle iş olmaz olsun. Niye ben bunu normal moda oynadıysam gençler. Bakın. Bakın Allah aşkına. Zırt pırt gibi adam kasamıyoruz. Ya şunları. Adamsın reis. La oha. Öldüm. La ölme. Ölme reis. Ölme. Ölmeyeceksin. Daha bir, bir yıl daha yaşamalısın. Oo, altı bin liram var. Çok güzel gençler. Yeni kasılabildim. Çok güzel. Ee, sen bunu satalım. Bunu al. Şurayı aç.
Counter. Tamam, güzel. Güzel. Gel. Nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun acaba? Oğlum atamıyor lan. Vallahi atamadı. Gençler ölüyorum. Ölüyoruz. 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 Çok kötü. Ölüyoruz. Ölmemem lazım. Gençler hayatta kaldık gibi. Gibi gibi gibi. Çok güzel. Şimdilik güzel gibi. Aa, ben bu Doktor Strange'i alsam. Vallahi artık ağzı yüzü burnu dağıtılacak burada. Ben burada burnunu mu dağıttım, neyini dağıttım. Yenemeyecek beni, bana ne? Kardeş bana ne ya? Gençler bu Doktor Strange güzel. Abi. Yalnız şunu fullemem lazım. Şunu da şekilde yaparsam. Bundan alırsak bir. He he gel gel. Nereye geliyorsun sen? Ölüme geliyor ya bildiğin. Çok güzel. Şu anlık güzel ilerliyorum. Ama yani para sıkıntısı çekiyoruz yani. Tabii yalan değil. Para sıkıntısı çekiyorum. Vay be. Gençler yalnız yıktık gibi ya. Sanki yıktım. Önüne bu, arkasına bu. Önüne bu, arkasına bu. Önüne bu, arkasına bu. Önüne bu, arkasına bu. Önüne bu, arkasına koyamıyorum. Koydum. Reis çok iyi bir taktik yaptık sence? Sizce gençler? Gençler ben sanırım yıkacağız. Yıkın lan şurayı. Aa, bitti. Gençler bitti. Gençler bitti. Olay buraya kadar. Gençler bitti. Adamları indirdik ya. Bitti. Evet gençler, bu videonun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.